Açtım.
Oğlum Minecraft videosu mu çekeceğim?
Açtım.
Aç. Bakalım açmış mısın? Açılmadı.
Nasıl açılmadı? Bakayım. YouTube'dan geldim YouTube. Bir dakika dur, kendi kanalıma gireceğim. Eyvallah. Aa bak şu an kanalımda var. Şu an
Evet ama daha canlı yayın başlamış.
gözüküyor mu şu an? İzliyor musun?
Yok kanka, şu an hiçbir video açık değil. Senin kanalın fotoğrafı tek gözüküyor.
Tamam şimdi.
Aa başka bir tane. Oğlum iki tane canlı yayın var. Bir tane agamla diyor.
Şu an. İzliyor musun?
Şu an şey yapıyorsun. YouTube'dasın.
Kanka onu boş ver. Neyse izle oğlum videoyu ya.
Ne yapıyorsun? Oğlum ben sıkılıyorum ya.
Oğlum izle işte ya.
Ay sıkılıyorum.
Bir dakika şunu kaldırmam lazım yoksa gay diye şeyler alacağım. Kaldırmam lazım, kaldırmam lazım, kaldırmam lazım. Slash, slash set.
Sana yorum atacağım.
Hayır.
Yorum attım.
Ne?
Yorum atıyorum.
Slash. Hemen, hemen kaldırmam lazım. Aa, gay diyecekler, gay diyecekler, gay diyecekler. Slash clear.
Kanalım berbat değil mi çünkü? Kanka sana yorum yazıyorum baksana.
Ne? Bakayım.
Yorum yazıyorum sana.
Bakayım. Aa Musa Özben. Yuu. Oğlum yuu. Ben de senin yuu.
Duyuyorum, duyuyorum. Hem telefondan duyuyorum hem yayından duyuyorum. Kapat, ben canlı yayına yorum yazarak yapacağım.
Tamam.
Tamam kanka, bugün seninle Skyblock oynayacağız.
Ege bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Aklıma ne geldi? Kanalın adı ne?
Ah, Dash.
Tamam kanka, bugün seninle Skyblock oynayacağız.
Hı?
Dash. Oğlum yu yazma bak ananı. Neyse. Kanka o yu'yu götüne sok.
Adın neydi? Ege Bam Bam değil mi?
Hayır.
Kanalının adını soruyor.
Dash.
Dash ne lan?
Bildiğin dash. Neyse slash slash. Ama tablette zaten kayıtlı. Mantıklı lan. Zeki çocuk ha.
Hmm.
Tablette zaten kayıtlı. Mantıklı lan, zeki çocuk ha. Bir dakika sesini kapatacağım. Oğlum Egemal yazma bak. Sinirleniyorum. Kolunu çeker misin şekerim?
Yuu. Yuu.
O aynen kayıtlı ya. Oğlum bak ananı öptürme. Bak bu akselotlar senin yüzünden ölüyor. Anladın mı lan? Bu akselotlar az önce senin yüzünden öldü piç.
Ege. Yayında küfür etme.
Tamam. Arkadaşlar baksanıza şuna. Şu piçe bir bak. Ya abi küfür etme bak. Sinirleri bozuluyor göreceğim.
Kanalına abone olayım mı?
Al. Linkini atayım dur sana. Hı. Linki atacağım.
Dur hayır dur. Ben buradan
Ama 2 dakika hallederim. Ya abi küfür etme bak. Sinirleri bozuluyor. Abi yaprak yazıyor çocuk. Ya.
<laughs> Götüne girsin.
Piç amin. Aa, lan. Aa! Nereden bakılıyordu? Panik yaptım, unuttum. Abi.
Bir videona gir.
Hangi videoya?
Rastgele işte.
<laughs> Girdim. Hayır.
Tamam şimdi paylaş de. Bir videoya gir. Videoya gir.
Çözmüyor.
Paylaş de.
Ya neredeyse bütün tuşları atadım ama nedense hiç çözmüyor arkadaşlar.
WhatsApp'a tıkla.
Şimdi WhatsApp'a girdim. Ne?
Ege.
Ne?
Ege.
Ne? Otistik. Attım. Tamam.
Şu an canlı yayında da gözüküyor. Ya abi. Sövme ya artık yeter. Açan gay. Oha 20 tane ne ara aradı doğru. Arkadaşlar ben gay değilim. Buraya ablam yaptı. %100. <laughs> Ablam geldi. Ege sizi yemedi, oradan kapattım. Aynur. Ben Ege'nin ablasıyım mal. Slash ice set air. Abla evin senin ev artık yok.
Ya ağzına sıçayım.
Ben de senin. <laughs> Artık o ev artık yok. Anladın mı? Size yanlışlıkla poz alıyorum. Değil. Şu anda bu fazla tehlikeli.
Ege canlı yayında ya ağzına sıçayım dediğini bile duyuyorum.
Kardeşim o zaman bağırma bro, bana ne? <laughs> Artık evin yok. Sana artık evsiz bir neyse. Abla senin ev anlık. Bir varım bir yok. Abla. Abla. Abla senin ev anlık.
Abla bak be. Bak be. Senin eve anlık. Bak. Bak bir var. Bak bir varım bir yokum. <laughs>
Bak.
Bir dakika.
Baba bak be. Bak be. Senin evi anlık. Bak. Bak bir var. Bak bir varım bir yokum. Dur ben halledeceğim.
Arama orot.
Nedir? Ararsan açma.
Ara lan götün yiyorsa.
Beni birisi arıyor.
Kardeşimin canlı yayındayım de. Bom bom bombastike.
Kendi kendime yazmışım. Daha demin onu fark ettim.
Aa, senin meşesi sabitledim. Bak.
Ne?
Bak. Nereye gidersen git gözüküyor. En aşağı yer yukarıda gözüküyor.
Bakayım.
Bak. Sabitledim senin şeyi.
Ben onu basıyorum. Az daha iyi mi? Ben
Arkadaşlar ne yapsak ya?
geliyorum. Oturmak istiyorsanız bahçeye oturabilirsiniz.
Kim geldi?
Arkadaşım
Bakayım.
kimmiş?
Bu kim? Arkadaşlar burada direkt taş eşyaları gireceğim. Çünkü World Edit modu var, o yüzden ondan dolayı. Lütfen anlayın beni. <laughs> Neyse. Kasıtalım. Aha koyun. Sen benim yatağımda yardımcı olacaksın. Aa bak bu siyah. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Yusuf bak animasyon modu bak. Bak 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 yat aşağı. Evet. Hiçbir şeyim yok. Buradayım. Aha piç. Piç piç piç. Bak bir mi? Gel lan. Bir dakika arkadaşlar.
Dedi.
Oldu.
Ne oldu, ne oldu?
Oğlum yarım saattir arıyorsun.
Kanka. Oğlum benim direkt kapatmam. Direkt kapattım çünkü senin sesin gelmiyordu. Bir de otistik demişsin. Ve onları yazmamın sebebi ne?
Ney?
Ha?
Ney?
Oğlum sen niye yaratıcılıkta oynuyorsun ve niye şey yapıyorsun?
Oğlum yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Sıkıldım.
Kanka mesela elmas bulma speedrun deneseydin izlerdim.
Oğlum şu an hayatta kalmadayım. Yeni dünya açtım. Ondayım.
Oğlum böyle güzel çektin o zaman. Zaten İstanbul'da deprem oldu sen biliyor musun? Bir de biz 5. kattayız dedemlerde en üst kat.
Ne olmuş yani?
Biliyor musun değil mi? Ben çok fena sallandım.
Ha doğru oğlum, İstanbul depreminden mi bahsediyorsun? Aa canım çok az.
Oğlum şu kitap okuyordum, uzanıyordum koltukta. Öyle bir sallandım dedim. Bence dedem bana şaka yapıyor. Arkamı döndüm. Sonra içeri bir gittim, bir baktım dedem uyuyor. Annem de kardeşimi uyutuyor.
Ufak ufak çaplı bir şeyden bir zararı gelmez herhalde. Umarım.
Oğlum o kadar. Hala canlı değil mi?
Kömür. O piç bana ok atmaz değil mi? Atacak gibi duruyor o piç. Aha, gördüm orada.
Ben de canlı yayın açacağım. Ama hardcore. Dur bir zil çaldı. Aşağı çalmış. Kanka.
Ha. Kanka sen benim canlı yayını izlesene bir ilk.
Oğlum. Oğlum düzgün bir video yapmıyorsun ki. Güzel çek izleyeyim.
Oğlum şu an yeni dünyada şeydeyim. Hayatta kalma. Bitirmeye çalışıyorum oyunu.
Oho, sen oyunu bitirmeye çalışıyorsan ben yandım.
Ama ben daha önce çok bitirdim lan.
İzliyorum kanka.
Tamam izle.
Oğlum sen düzgün bir güzel çeksen ben orada hiçbir şey yazmayacağız.
Oğlum yani ne ara yaratıcı da oynuyorsam.
Ha?
Söyle.
Oğlum yaratıcılıkla oynuyorsun ama bir şey de yapmıyorsun.
Oğlum ya aklım şey gelmiyor. İnsan chatten fikir verir. Anama sövmez ya. Fikir vermek yanlış, anama sövmek doğru. Neyse kanka ben aramayı kapatıyorum, sen chatten yazsan güzel olur çünkü sesim gitmiyor şu an yayına.
Oğlum canlı yayın bitirsene, bir şey yapacağım. Aklım
Ne?
Oğlum bilmiyorum. Sen bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Neyse boş ver. Aklıma bir şey gelmişti de boş ver. Vazgeçtim.
Aa yarım kalp. Aa. Neyse. Abi.
Kanka bunları görmediniz.
Ege.
Bunları görmedin. Bunları görmedin.
Oğlum sonradan bu ya, ben bu yüzden şu an bir kalbim var şu an.
İyi.
Bir kalbim. Creeper patlamış demin.
Kanka şu an hiçbir şey yok. Gel.
Game moda geçmiş bir şeyler almış.
Hiçbir şey yok. Ya ne game mode oğlum? Neyse benim artık zaten demir eşyalara geçmem lazım. Oo. Hı. Mükemmel abi. Aa. Oh.
Ege.
Aa.
Niye düzgün çekmiyorsun? Oğlum güzel çeksen daha güzel izlenir, güzel video çekiyorsun ama kanka beraber bir şey yapalım ya canlı yayın.
Al demir demir demir. Vallahi demir. Demir var. Güzel.
Kanka.
Hı.
Ben senin canlı yayını çok değişik bir yerden izleyeceğim ama bu arkadaşlara sürpriz değil mi kanka? Yani bu yıl sonu söyleyeceğiz o sürprizi de tamamen.
Ne ki?
Oğlum senle ben biliyoruz, o yeter işte. Bu da bir ipucu olsun.
Oğlum ne?
Yaz tatili bitince biliyorsun bir sürprizimiz var değil mi?
Ha aynen. Bir dakika, bir dakika.
Ama, ama şimdi söylemeyelim.
Aa, ölüyorum. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum. Kanka Minecraft ilk gün evi.
Musab kapıyı kapatın, süpürge dışarı çıkacak.
Tamam. Oğlum sıkıldım.
Mimim de yok.
Kanka bu arada az önce bir şey söylemiştim ya.
Hı.
O da izleyicilere sürpriz olsun değil mi yani?
Kanka ama benim sesim şu an yerine gitmiyor. Sen yüzünden.
Oğlum senin kanala girilmiyor ki.
Ha?
Senin kanalı bulamıyorum.
Ama ben kapatıyorum, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Ha.
Yok kanka.
Kanka şimdi başka bir yerden arıyorum. O yüzden.
Aa, kardeşimden de abone oldum bu kanala. Ama senin kanalına kanka. Al. Biraz fazla abonemiz oldu.
Evet.
Abonen oldu.
Ucundan biraz. Biraz.
Değil mi?
<clears throat>
Değil mi kanka?
Hı hı.
Senin kanalına kardeşimden abone oldum.
Kanka yayın neden böyle pencereli gibi?
Ne?
Yayın neden böyle pencereli gibi?
Kanka ne Kanka ne olduğunu söyleyeyim mi? Zaten yayını izleyen hiç kimse yok. Bu yayını izleyen öğrenir. Söyleyeyim mi ne olduğunu onun?
Ne?
O şeyi. Hani sürpriz demiştim ya. Zaten şu an yayını izleyen kimse yok. Söyleyeyim mi ne olduğunu sürprizin?
Söyle.
Kanka zaten sen biliyorsun. Biz kanal açtık ya. Ondan bahsediyorum.
Ha. Neyse oğlum en azından.
Neyse bu yayını izleyen öğrendi. Bu yayını izlemeyen de sürpriz olur.
Harbi.
Ben de mi canlı yayın çeksem lan? Ben de canlı yayın yapacağım ya.
Ha benim neden sesim gitmiyor?
Ya da yapma. Canlı yayın yapayım mı yapmayayım mı?
Gayet düzgün.
Ege, canlı yayın yapayım mı yapmayayım mı?
Ha.
Ha?
İstiyorsan yap. Abi
Sen söyle. Ya yapayım mı yapmayayım mı? Kararsız kaldım.
yap. Daha sonra yap ya. Şu an benim yayını izle. En azından etkileşim kasmış olurum.
Oğlum biz kullanıcıyız diyordu ablam.
Ben şunları nasıl şey yapacağım? Bunu.
İzliyorum kanka.
Oğlum ben chat'i nasıl yana koyacağım? Aa, korkudan elim ayağım birbirine girdi.
Ne kork?
Oğlum 1,5 kalbim var. Yemeğim de yok.
Ya.
Ha.
Dur bak. Oğlum yanımda düzgün bir şeyler ya. Tamam.
Oğlum 2,5 kalbim var. Tamam.
Ege. Valorant çek, onu izleyeyim bari ya.
Valorant mı çekeyim?
Başka bir tane daha var ya hani. Ya da kanka PUBG olur.
Valorant mı çekeyim?
Kanka yapabilirsen PUBG, yapamazsan şey Valorant.
Kanka PUBG geçemem. Valo geçiyorum o zaman.
Kanka dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, geçme dur.
Ne?
Dur bir. Brawl Stars
Brawl Stars oğlum bilgisayardan çekiyorum yayını.
beraber oynayalım. PUBG.
PUBG yüklenmiyor. Hata var.
Ya oğlum tabletten ya. Tablette de bu Dash hesabı açık değil mi tablette?
Oğlum açık da ondan açılmıyor.
Lan açılır.
Açılmıyor oğlum mal.
Niye? Ha, sadece tablet ve telefonda 50 abone lazım.
Evet.
Tablet ve telefonu açmak için 50 abone lazım.
Evet. Oğlum işte o yüzden ben Valo geçiyorum. Geçeyim mi?
Dur bir. Online oyun bul, beraber oynayalım.
Kanka Fortnite var. Aa sen de oynayamıyorsun.
Dur bir annemden sorayım. Bilgisayarını getirdiyse yükleyeyim bir Valo.
Aa!
Dur.
Ay, oğlum annen izin verir mi?
Belki. %0.1. Yani belki.
Ha %1.
Anne. Bir saniye kanka. Hani bilgisayarını getirdin mi? Getirseydin bir oyun yüklememe izin verir miydin? Ya oğlum sana bir iyi bir kötü haberim var.
Ha. Ne?
Yüklememe izin verdi.
Ama bilgisayarı getirmemiş.
Bu iyi haber. Evet, kötü haberde bilgisayar getirmemiş. <laughs> O sırada sen bilgisayar getirmediyse nasıl yükleyeceksin?
Adam haklı. Neyse valla geçiyorum o zaman ben.
Oğlum sen benim canlı yayınımızda sonra Valorant'ı geç, olmaz mı?
Kanka ben canlı yayını bitirsem öyle geçsem.
Niye?
Oğlum ya oğlum orta yerde pat diye canlı yayın kapatılır mı?
Ben de PUBG çekeyim.
Ya canlı yayında mesela o değil, canlı yayında canlı yayın izliyorum. İzleyeceğim yani. Biraz değişik değil mi?
Hayır. O canlı yayını kapat. Sonra izle, sonra şey yap diyorum.
Yeni mi açayım?
Evet. Bak önce bu canlı yayını kapat. Sonra ben PUBG oynayayım. Onu izle PUBG şeyi.
Tabii yayını.
Aynen. Sonra